Merhaba, ben beyin hastalıklarıyla ilgili videolar yapıyorum. Ee, beni beğenin, takip alın, e, yorum yapın. Beni cesaretlendirin ve teşvik edin arkadaşlar. Şimdi ben kendi konuşma sürecimden bahsedeceğim. Ee, ben ilk zamanlar hiç konuşamıyordum. Benim bir alfabem vardı. Hatta onun alfabemi göstereyim sonra size. Ben onunla iletişim kuruyordum. Zaten trake varken hiç konuşamıyordum ama trake gel, trake çıktıktan sonra da konuşamıyordum. Yani konuşuyordum aslında da hiç kimse anlamıyor diyordum. Ee, sonra konuşma ve dil terapisi aldık. İşte fizyoterapi aldık. Fizikçi geldi eve. Biz gittik. Romatem'de tedavi oluyordum genelde. Ee, bana fizikçiler annemlere bir şey önerdi. Dedi ki ağzına, boğazına küçük dilini oraya kadar e, dondurma çubuğu gibi çubuk sokun ya da kaşık bir şeyle uyarın, yani dil kökünü uyarın. E, eldivenle dilini çekiştirin, yani o bölgeleri canlandırın, hareket sinyal gönderin o bölgelere, uyarı yapın dediler. Neyse annem de bunu yaptı. Annem her gün benim ağzımı kaşıkla karıştırıyordu ve eldiven geçiriyordu tabii eline. Eline hemşire eldiveni geçiriyordum. Ağzımı kaşıkla karıştırıyordu veya çubukla bir şeyle uyarıyordu ve eldivenle dilimi dışarı çekiyordu. Sağa sola yukarı aşağı dilimi oynatıyordu böyle. Çekiştiriyordu. Yani onun ben çok faydasını gördüm. Sonra zamanla dilimi hareket ettirebilmeye başlayınca ben aynı hareketleri yapmaya başladım ve konuşma ve dil terapisti bana dedi ki dilini geriye doğru çek, ileri doğru ittir, sağa sola çevir, yukarı aşağı çevir. Yani ağzının içinde mümkün olduğunca dilini hareket ettir dedi. Ben ağzımın içinde dilimi mümkün olduğunca hareket ettirdim ve konuşabilmeye başladım. Yani konuşmalarım anlaşılmaya başladı.
Şimdi benim dilim, dil kökümde hala uyuşukluk var. Mesela kaşıkla ya da çubukla dil kökünü uyardığınız zaman bir insan öğürür ya. Benim öğürme refleksim, öğürme, örme, öksürme refleksim, hapşurma refleksim yok. Onlar gitti. Kendiliğimden öksüremiyorum. Ee, hapşurma zaten kendiliğinden olmuyor. Yani siz başlatamıyorsunuz bunu. Kendi kendine oluyor. O kendi kendine oluyor. Ama öksürmeyi kendim başlatamıyorum bilinçli olarak. Ee, ilk başta yutkunmam hiç yoktu. Ben yer çekiminin etkisiyle yutuyordum. Ayrıca şunu tavsiye edebilirim bakın. Ee, benim bir pek sürecim oldu. Midemi hortumla besleniyordum ben midemden. Ee, çok zorlu bir süreçti. O hortumun etrafı enfekte oldu. Enfeksiyon kaptı. O çok kötüydü. Sonra bana dediler ki işte mideden hortumla beslenmek yerine çıkaralım o hortumu dediler. Doktorlar çıkardı o hortumu ama ben çok zorlandım. Yutamıyordum. Boğazımda kalıyordu. Öksürüyordum. Her yemek benim burnumdan geliyordu. Sonra bir gün benim kızım meyve suyunu rahat içebilmek için biberon almış kendisine. Sonra kızım evde yokken dedim ki şu biberonla bir su içmeyi deneyeyim. Gerçekten biberon benim için hayat kurtarıcı oldu. Çünkü pipetle kafayı yukarı kaldıramıyorsunuz. Yer çekiminden yeterli yardımı alamıyorsunuz. Ama biberonda o yardımı alabiliyorsunuz. O yüzden böyle hastaları biberonla beslemek çok faydalı oluyor. Yani e, dil gelişimi ilerleyene kadar, artana kadar biberon desteği çok önemli. Bana bunu hiçbir doktor, hiçbir fizikçi önermemişti. Ben te- tesadüfen buldum bunu. Kızımın evdeki evde unuttum biberonu. Bulunca bir denedim, hayatımı kurtardı o. E şimdi biberonu bırakıyorum artık, zaten suyu şişeden içiyorum. Kahveyi de biberon yerine pipetten bardakla içmeye başladım bugün. İnşallah biberondan tamamen kurtulacağım ama Biberondan tamamen kurtulana kadar e, biberon desteği çok önemli. Yani bazı kişiler için peki alternatif olabilir. Tamam, bazı kişilerin hiç yutma refleksi yok. Öyle kişilere pek şart zaten. Ama pek konusunda kararsız kalıyorsanız, doktorlar e bir çıkaralım bir deneyelim diyorsa ve siz çok zorlanıyorsanız, o zaman biberon doğru bir alternatif olabilir. E, pekten kurtulma sürecinde, yani yutkunma sorunlarında biberon desteği, ağzı, ağzı bir eldivenle hareket ettirmek çok önemli. Tabii bu ilk başlarda, yani siz dilinizi hiç hareket ettiremiyorsanız, ki ben o zamanlar hiç hareket ettiremiyordum. O yüzden annemi eldivenle çekiştirerek bana destek oluyordu. Dilimi birazcık hareket ettirmeye başladıktan sonra kendim yapmaya başladım. Zaten konuşma ve dil terapisti bana, beni ona göre yönlendirdi. Onu, onun söylediği şekilde yapmaya çalışıyordum ben. Eğer yani bu tür şeyleriniz varsa konuşma ve dil terapistine tabii ki uyun, yani onun sözünden çıkmayın zaten. Ama şunu da deyin, yani bir arkadaş varmış böyle böyle söyledi, ben de işe yarar mı diye bir danışabilirsiniz ama öyle kafanıza göre ya da videoda bir insan söyledi diye asla öyle bir şey yapmayın. Profesyonel destek şart. Onlar işin uzmanları, yani okulunu okuyorlar bu işin. Onlara sorun, onların sözünden çıkmayın. Ama alternatif olarak sunun sadece. Sadece böyle bir duyum aldığınızda, böyle bir şeyin bir insanda işe yaradığını paylaşabilirsiniz. Ya da e, konuşma ve dil terapistine gitme imkanınız yoksa evde kendiniz bunları uygulayabilirsiniz. Zaten bunda tehlikeli bir şey yok, zararlı bir şey yok. Yani e, durduğun yerde sadece dil hareketleri, çubuk hareketleri filan. E, benim dil köküm dediğim gibi limonla, çubukla filan uyarıyorduk. His yoktu. Hala da his yok. E, dil köküme henüz his gelmedi. Ama inşallah zamanla gelir.
Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altında belirtebilirsiniz ya da yayınıma gelip sorabilirsiniz bu konuda. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum hepinize.